Gaugamela Savaşı'ndan sonra Diyarbakır, Diyarbakır ve çevresi o dönemde Amit veya Ahmet olarak biliniyordu. İmparatorluğunun önemli şehirlerinden biriydi. Gaugamela zaferinden sonra Büyük İskender, Mezopotamya ve İran içlerine doğru ilerledi. Bu süreçte bir Diyarbakır dolaylı olarak İskender'in kontrolüne girdi. Doğrudan bir savaş olmadan Perslerin bölgedeki otoritesinin çökmesiyle Makedon hakimiyetine geçti. Ancak İskender'in ordusu Diyarbakır'a özel bir sefer düzenlemedi. İkinci İskender'in generalleri yönetimi üstlendi. İskender'in ölümünden milattan önce üç yüz yirmi üç sonra İmparatorluğu generalleri arasında bölündü. Diyarbakır ve çevresi Seleukos İmparatorluğu'nun kontrolüne geçti. Üçüncü Helenistik kültür etkisi. Seleukoslar döneminde bölgede Yunan kültürü ve yönetim biçimi etkili oldu. Ancak yerel halk Aramiler, Kürtler, Ermeniler ve diğer gruplar kendi kültürel varlıklarını sürdürdü. Sonuç olarak Gaugamela Savaşı doğrudan Diyarbakır'da büyük bir çatışmaya yol açmadı ama bölgenin Perslerden Makedonlara, ardından Seleukoslara geçişini hızlandırdı. Gaugamela Savaşı'ndan sonra Diyarbakır ve çevresi, Büyük İskender'in İmparatorluğu parçalandığında Seleukos İmparatorluğu'nun egemenliğine geçti. Seleukos Krallığı, özellikle Mezopotamya ve Anadolu'da güçlü bir hakimiyet kurmaya çalıştı. Ancak bölge, hem iç savaşlarla hem de komşu krallıkların saldırılarıyla sık sık el değiştirdi. Seleukoslar ve Diyarbakır Amid üzerindeki mücadele, birinci milattan önce otuz bir ikide Seleukos Krallığı kuruldu. İskender'in generallerinden birinci Seleukos Nikator, Mezopotamya ve çevresini kontrol altına aldı. Diyarbakır da bu süreçte Seleukos topraklarına katıldı. Milattan önce üçüncü yüzyılda Diyarbakır'da Seleukos egemenliği, bu dönemde Helenistik kültür etkisi arttı. Diyarbakır ve çevresinde Yunan tarzı şehirleşme polisler, idari yapılanmalar ve ticaret merkezleri kuruldu. üçüncü milattan önce iki yüz yirmi üç yüz seksen yedi, üçüncü Antiochos dönemi ve Roma ile çatışma. üçüncü Antiochos, Seleukos topraklarını genişletmeye çalışırken Roma ile savaşa girdi. Milattan önce yüz doksanda savaşında Roma'ya yenildi. Roma'nın baskısıyla Mezopotamya'daki kontrolü zayıfladı ve Diyarbakır üzerindeki hakimiyet gevşedi. Milattan önce ikinci yüzyılda Partların Arsaklılar yükselişi. Milattan önce on dört sıfırlarda İmparatorluğu güçlenmeye başladı ve Diyarbakır'ı Seleukoslardan almaya çalıştı. Seleukoslar ve Partlar arasındaki savaşlarda bölge sık sık el değiştirdi. beşinci milattan önce yüz yirmi dokuzda Seleukosların bölgeden çekilmesi. Partlar, Diyarbakır ve Mezopotamya'nın büyük bölümünü Seleukoslardan aldı. Bu dönemde bölge yerel krallıkların ve imparatorluğunun hakimiyetine girdi. Seleukoslar, Diyarbakır'ı yaklaşık yüz elli yıl boyunca kontrol etti. Ancak Roma'nın baskısı ve Partların yükselişi nedeniyle bölgedeki varlıklarını sürdüremediler. Milattan önce yüz yirmi dokuzdan itibaren Seleukoslar, Mezopotamya'daki hakimiyetini tamamen kaybetti ve Diyarbakır Krallığına geçti. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen beğeni ve yorum yapıp kanalıma abone olun.